Herkese merhabalar, ben Salih. Bugün Getir'de esnaf kurye nedir? Esnaf kurye şartları, maaşları neler? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu gerçekten çok çok iyi bir iş. Anlatınca zaten siz de göreceksiniz. Yani ben bir kuryenin bu kadar kazandığını bilmiyordum. Getir'deki kuryeler gerçekten iyi kazanıyormuş. Şimdi hep beraber bir bakalım. Öncelikle Getir esnaf kurye nedir? Ona bakalım. Arkadaşlar Getir esnaf kurye, sizin kendi bir motorunuz var. Getir'de işe giriyorsunuz. Kendi motorunuzu kullanarak siparişleri götürüyorsunuz ve sipariş başına artı saatlik olarak ücret kazanıyorsunuz bundan. Tabi motorun bakımı, yakıtı falan onların hepsi size ait oluyor. Siz sadece sipariş başına ve saatlik ücret olarak para kazanıyorsunuz. Bunun haricinde motoru kendi veren şirketler de var. Yani diyor ki siz gelin işe girin, ben motoru size veriyorum. Motorun bakımı, yakıtı bana ait. Siz sadece saatlik ve sipariş başına yine ücret alıyorsunuz. Yani o şekilde kendi motorunuzu kullanmanıza gerek yok. Bazı şirketler motoru kendisi karşılıyor. Öncelikle Getir Kurye'nin başvuru şartlarına bir bakalım. Bunlar genel bir başvuru şartı. Öncelikle tabii ki bir motor ehliyetinizin olması gerekiyor. A1, A2 ehliyet. Daha sonra vardiyalı saatlerde çalışabilecek kişiler olması gerekli. Aktif olarak motor kullanabilen, teknolojiyle alakası olan, hijyen kurallarına uyan, kılık kıyafet konusunda dikkatli, müşteri ilişkilerinde başarılı. Şimdi bunlar Getir'in genel şartları arkadaşlar. Bunlara uyuyorsanız eğer başvuruyu yapabiliyorsunuz. Peki diğer şartları neler? Başvuru şartları neler? Hemen onlardan bahsedelim. Öncelikle motor size ait olacak. Bunu söylemiştim zaten ama motoru kendi veren şirketler de var. Motorunuz 100-150 cc büyüklüğünde olmalı. A1 ya da A2 ehliyetine sahip olmalısınız. Motorun bakımı ve yakıtı kuryeye aittir. Eğer kendi motorunuzu kullanıyorsanız motor bakımı ve yakıt kendinize ait. Ama şirketin motorunu kullanıyorsanız yakıt da bakım da şirkete ait. Sonra en az bir yıl motokurye olarak çalışma şartı aranıyor. Şahıs şirketiniz bulunmak zorunda. Esnaf kuryelerde şahıs şirketi önemli. Şahıs şirketiniz olacak. Eğer yoksa bile şahıs şirketi açmanız gerekiyor. Zaten çok kolay. 20 yaş ve üzeri kişiler tercih edebilir. Adli siciliniz temiz olmalıdır. Ya bunlar genel şartlar arkadaşlar. Bunlar her işe girerken bakılan şartlar aslında. Adli sicil kaydı, işte aktif ceza puanınız bulunmamalı falan. Bunlar Getir'in şartları. Daha sonra Getir'in kazançlarına bakalım. Burada ortalama vermiş yine saatlik 22 lira kazanıyorsunuz. Saatlik 22 lira siz sipariş götürmeseniz bile garanti. Eğer kendi motorunuz olursa saatlik 27 liraymış. Bakın buradaki saatlik 22 lira normal motokurye. Siz kendi motorunuzu değil de şirketin motorunu kullanıyorsanız saatlik 22 lira. Ama kendi motorunuzu kullanıyorsanız saatlik 27 lira KDV dahil. Sonra teslim edilen paket başına 1,5 TL, yemek siparişi 3 lira. Nedir bunlar? Siz gidip bir paket servisi yapıyorsunuz. 1,5 lira kazanıyorsunuz paket başına, götürdüğünüz her pakette, her siparişte 1,5 lira.
Ama bu yemek siparişi olursa eğer, biliyorsunuz Getir'de normal market ürünleri var, yemek var, getirçarşı var. Normal paket ürünlerinde 1,5 lira, yemek siparişlerinde 3 lira sipariş başına kazanıyorsunuz. Ve ekstra olarak online bahşişler kısmı var. Bu da yine sizin cebinize kalıyor. Sonra hafta sonu dağıtımlar için ekstra getir kuponları. Bunlar arkadaşlar Getir'in esnaf kurye kazançları. Buradaki kazancı ortalama vermiş. Peki getir kurye bu kadar avantajlı, iyi para kazandırıyor. Biz buna nasıl başvuru yapabiliriz? Hemen ondan bahsedelim. Arkadaşlar bunun için iş ilanı bulmanız gerekiyor. İş ilanları kısmından bakacaksınız. Biliyorsunuz iş ilanı veren bir sürü site var. Ama ben sahibinden bakacağım mesela. Sahibindene girdim. Buraya diyorum ki esnaf motokurye yazıyorum ve buradaki iş ilanlarına bakıyorum. Esnaf kurye başına bir getir ekleyeyim. Tabi esnaf kuryelik yapan başka firmalar da var. Ama şu an için en avantajlısı Getir gibi duruyor. Getir esnaf kurye yazdım. Şimdi karşıma gelen ilanlara bakıyorum. Burada il ilçe genellikle İstanbul, yani ilanların %90'ı Getir İstanbul'da çok aktif olduğu için ilanların %90'ı da İstanbul'da. Buradaki ilanların hepsini tek tek açayım. Hepsini bir inceleyelim. Şartları neler? Gerçekten burada sitenin dediği gibi kazanç sağlıyor mu? Onlara bir bakalım. Şimdi bu kadarını açtım. Bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi bakın sağ tarafta full İstanbul. Yani neredeyse hepsi İstanbul. Sadece bir tane Ankara, bir tane İzmir var. Onun haricinde diğer ilanlara da bakarız. Şimdi sırayla ilana bakalım. Getir Vadi İstanbul esnaf kurye aranıyor. Burada iş tanımından bahsetmiş. İşte güler yüzlü, genç, dinamik falan. Daha sonra şartlarından bahsetmiş. A2 ehliyeti bulunan, aktif olarak motor kullanan. Saat ücreti 20 lira, paket ücreti 1,5 lira, KDV dahil ücretler demiş. Yani siz burada Getir esnaf kurye olarak işe girdiniz diyelim. Saat başına 20 lira kazanıyorsunuz. Peki esnaf kuryeler kaç saat çalışıyor? Arkadaşlar ortalama 10-12 saat çalışıyorlar. Yani 12 saatten hesap edin. Saat ücreti 20 lira kazandığınızı düşünün. Saat başına 20 lira, günlük 12 saat 240 lira yapıyor günlük. Bu paket ücreti hariç. Deyin ki hadi paket başına 1 lira kazanın ve 50 sipariş götürün günde. 50 lira da paket siparişlerinden kazanın. Oldu mu size günlük 300 lira. Tam hadi motor bakımını işte yakıtını falan geçtim. Cebinize kalsın 7000 lira, 6000 lira. Gerçekten çok iyi kazandırıyor ki bundan daha fazla da kazanırsınız. Çünkü dediğim gibi paket ücreti 1,5 lira, yemek ücreti için ayrı para veriyorlar. Birçok avantajı var dediğim gibi. Burada saatlik ücret 20 lira, paket ücreti ise 1,5 liraymış. Bu ilana geçtim, sıradakine bakalım. Bu da Getir Samandıra Şubesi'ne esnaf kurye aranıyor demiş. Yine çalışma saatlerinden bahsetmiş. Bakın günlük ortalama 10 ile 13 saat çalışma ile yüksek kazanç imkanı demiş. Günlük 10-13 saat arasında çalışıyorsunuz. Yine 20 TL saat başına ücret alıyorsunuz. 1 TL paket parası, 2 TL yemek parası artı özel sağlık sigortası. Yine özel sağlık sigortasını da şirket karşılıyormuş. Buradaki iş imkanları da bu. Tabi bu şirketin verdiği motorlar. Yani şirketin verdiği motoru kullanırsanız saatlik 20 lira kazanıyorsunuz. 1 TL paket başına, 2 TL de yemek parası.
Eğer kendi motorunuzu kullanıyorsanız saatlik 25 lira ücret, 1 TL paket parası, 2 TL de yemek parası veriyorlar. Kendi motorunuzu kullandığınız zaman masrafı, yakıtı falan fazla olduğu için biraz daha fazla para kazanıyorsunuz. Bu ilan da böyleymiş. Bunu geçtim. Bu ilan da yine Vadi İstanbul'daymış. Kendi motoruyla çalışacak. 100-150 cc motoru olan, A1 A2 ehliyeti bulunan, ekip uyumu yüksek, çalışma arkadaşları aranıyor demiş. Saatlik ücreti 25 lira. Kendi motorunuzu kullandığınız için saat ücreti 25 lira. Paket başına ise 2 TL kazanıyorsunuz. Burada da aylık ortalama 10.000 TL kazanma fırsatı demiş. Yani arkadaşlar Getir'de hangi ilana bakarsanız bakın ortalama şirketin motorunu kullanıyorsanız saat başına 20 lira, kendi motorunu kullanıyorsanız saat başı 25 lira ve paket götürme ücreti hariç. Bu ilanı da kapattım. Diğerine bakalım. Getir Fener Yolu esnaf kurye aranıyor demiş. Yine burada şartlarından bahsetmiş. Saatlik ücreti ortalama 24-25 lira ve artı paket parası demiş. Burada daha detaylı bilgi için iletişime geçin diyor. Fazla bilgi vermemiş. Burayı da geçtim. Bu da İstanbul Ataşehir'de olan bir ilan. Demiş ki saatlik ücreti 22 TL KDV dahil. Artı teslimat başına 1,5 TL ücret bahsetmiş. Tabi bu şirket motoru ile, bu ilan şirket motoruymuş. Yani bu ilana başvuru yapacaksanız kendi motorunuzun olmasına gerek yok. Sadece gidiyorsunuz bir şahıs şirketi açıyorsunuz. Daha sonra gidip bu ilana başvuru yapıyorsunuz, arıyorsunuz, gidip görüşüyorsunuz. Eğer olumlu geçerse şirket size bir motor temin ediyor. Motorun bakımı ve yakıtı şirkete ait. Siz gidiyorsunuz, sadece siparişleri götürüyorsunuz. Saat başına 22 lira, teslimat başına da 1,5 lira kazanıyorsunuz. Ekstradan yemek siparişleri için 3 lira kazanıyorsunuz ve online bahşiş de mevcutmuş. Haftada bir gün izin varmış. Çalışma saatleri sabah 8 gece 1 arasında vardiya usulü düzenleniyormuş. Burada kendi şartlarından bahsetmiş. İşte birçok şartı var tabii ki bunun. Motor ehliyetiniz olacak, şahıs şirketiniz olacak ve motor ehliyetinizin puanı yüksek olacak. Yani trafikte herhangi bir ceza falan almamış olacaksınız. Bunlar başvuru için önemli şartlar. Bakın burada bir şey daha gözüme takıldı. Şahıs şirketi kurarak 29 yaş altı için gelir vergisinden muaf olacaksınız ve sigortanız bir yıllık devlet tarafından karşılanacak. Bu tabii ki ilk defa şahıs şirketiniz varsa. Eğer daha önceden şahıs şirketiniz varsa sigortanızı bir yıl devlet karşılamıyor. Bu ilk defa açanlar için, ilk defa eğer şahıs şirketi açarsanız gelir vergisinden muaf oluyorsunuz ve sigortanız bir yıl devlet tarafından karşılanıyor. Bu ilanı da geçiyorum. Bu ilan da yine İstanbul'daymış. Altta iş tanımından bahsetmiş. Burada genel şartlardan bahsetmiş. Saat ücreti 21 TL artı sipariş başına 1 lira 25 kuruş ücret demiş. Burada şirket motoru ile çalışacaksınız. Yani motoru size şirket verecek. Diyelim ki siz bu işe başvuru yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız? Bakın sağ tarafta Getir Topkapı'nın zaten bu iş ilanı, sağ tarafta cep telefonu numarasını vermiş. Arayacaksınız eğer buradaki şartlara uyuyorsanız, onların belirttiği şartlara uyuyorsanız bu numarayı arayacaksınız. Sonra görüşmenizi yapacaksınız. Artık görüşmede size daha detaylı bilgi verirler. İşin işleyişi hakkında daha detaylı bilgi verirler.
Ona göre anlaşıp anlaşmamak sizin elinizde. Bu ilanı da geçiyorum. Zaten ilanların hepsi arkadaşlar hemen hemen aynı. Burada herhangi bir üniversite mezunu olmanıza gerek yok. İlkokul mezunu olmanız yeterli. Hemen hemen hepsinde sizden sadece ilkokul mezunu olmanız yeterli diyor. Yani lise diplomanızın bile olmasına gerek yok. Hemen hemen aynı dediğim gibi tüm ilanlar ortalama saat başına 22 TL ve teslimat başına 1 lira 25 kuruş ücret. Bu tabii ki şirketin motorunu kullanıyorsanız, kendi motorunuzu kullanıyorsanız daha yüksek ücret alıyorsunuz. Burayı da geçtim. Dediğim gibi arkadaşlar hepsi aynı. Bakın burada biraz daha detaylı vermiş. Demiş ki motorlu kuryeyseniz eğer, yani motorunuz kendinize aitse saatlik ücreti 27 lira. Paket başına 1 lira, yemek siparişleri 2 lira, çarşı siparişi 2 lira, online bahşiş ve özel sağlık sigortası bayi tarafından karşılanıyor. Bunlar motorunuz kendinize aitse. Şirket motoruyla çalışacaksanız saatlik 21 lira ücret, paket başına 1 lira, yemek siparişleri 2 lira, çarşı siparişi 2 lira, online bahşiş ve yine özel sağlık sigortanız bayi tarafından karşılanıyor. Aramadan önce de WhatsApp'tan iletişime geçin demiş. Yani mesela diyelim ki siz bu ilana başvuracaksınız. Şu numarayı kaydedip WhatsApp'tan iletişime geçiyorsanız, görüşmeniz olumlu geçerse, şartlarına uygunsanız hemen işe başlıyorsunuz. Ya kendi motorunuzla ya şirket motoruyla gerçekten çok iyi bir iş. Yani bir kurye olarak kimse size 8.000 lira, 9.000 lira, 10.000 lira vermez. Ben gerçekten bu kadar çok kazandıklarını bilmiyordum ve bunu hemen sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar şartlar bu. Çok bir şart aramıyorlar ve gerçekten yüksek kazanç elde ediyorsunuz. Buna bir bakın derim. Yani bir arayın, görüşün. Dediğim gibi ilanların çoğu İstanbul'da. Yani İstanbul'da yaşıyorsanız iş bulma avantajınız, en azından esnaf kuryelik için iş bulma avantajınız çok yüksek. Diğer şehirlerde yaşayan arkadaşların o kadar yüksek değil. Mesela burada bir tane İzmir, bir tane Ankara var. Diğer sayfaya geçelim. Bakın Ankara var. Daha sonra yine Ankara. Yani genellikle İstanbul ve Ankara. Mesela Antalya var, İzmir var. Bakalım diğerlerine. Antalya var. Genellikle bu tarz yerlerde arkadaşlar. Burada Getir daha çok kullanıldığı için tabii ki iş imkanları da daha çok haliyle. Bakalım son sayfaya da. %90 İstanbul. Bazıları Ankara, bazıları İzmir ama dediğim gibi ilanın %90'ı İstanbul'da. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız iş bulma imkanınız çok yüksek. Anlattığım gibi arkadaşlar Getir esnaf kurye bu. Şartları bunlar, maaşları bunlar. Eğer düşünürseniz çok mantıklı bir iş gibi duruyor. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.